Şöyle bir kariyerine baktım.
Hı hı.
Ustura Kemal.
A, evet.
Ustura Kemal diye bir dizi. Ustura'yı mı? Onu neyi canlandırıyordunuz o işte?
Kemal'i değil, Gülnaz, evet.
Gülnaz. Gülnaz mıydınız orada?
Gülnaz.
Ne yaptın Gülnaz olarak?
Narin bir gül gibi bir karakterdim.
Orada.
Hı hı.
Oktay Kaynarca'yla mı oynadın sen?
Oktay Kaynarca'yla partnerdim.
Ee, sonra bakıyorum Ayrılık diye bir dizide oynamışsın.
Ayrı Evet.
Ela rolü. Ne bu dizi, biz hiç duymadık.
Onu da duymadınız. Yavuz Bey'in, Yavuz Turgul'un çektiği bir diziydi bu.
Aa ne?
Tabii.
Sen başka diziyle, Özcan Deniz'le Meltem Cumbul'la oynadığın diziyle karıştırıyorsun.
Özcan Deniz'le Meltem Cumbul oynuyordu.
Ayrılık değil ama bu başka bir işmiş onların oynadığı. Aşk Şaşarsa mı ne, öyle bir adı var onun.
Hayır, hayır. Ayrılık'ta ne oynuyormuş? Kim oynuyormuş Ayrılık? Ben ne oynuyormuşum? Ayrılık.
Dur sakin ol bakalım. Sen kaçırılıp mı oyuncu yap, yapıldın sen?
Şimdi, eee, Melikşah ben
Seni eter koklatıp bayıltıp mı sete alıyorlardı?
<clears throat> Şöyle, eee, mezun olduğum oldum iki bin on yedide.
Hı hı.
Dolayısıyla iki bin yedide.
iki bin on yedide mezun olduk. Ufal da cebime gir.
<laughs> yedide.
Konuğumuz beni dolandırmaya gelmiş. iki bin on yedide yeni mezuna bakın çabuk. Afra Saraçoğlu benim konuğummuş. Ben ne bileyim.
iki bin yedide mezun oldum.
Ee,
Öyle olunca tabii irili ufaklı bir sürü işte oynadım.
iki bin yedide mi mezun oldun?
Şimdi benim hatır hatır Abartma!
doksan yedide mezun olmadın yani. Ha tabii.
Eee, bir sürü irili ufaklı bir sürü işte oynadım.
Hı.
Hâliyle hepsini hatırlamam.
İrili işte hani irili rolün nerede?
<chuckles> İrili yok, hep ufaklı.
İrili yok.
<chuckles>
Nezaketen artık ben söylemeyeyim dedim. Hani irili, iri rolün nerede?
Ufaklı genel. Ben karakter oyuncusuyum.
Bu da iri rolsüzlük gibi bir şey. Ben iri rolsüzüm gibi bir şey. Karakter oyuncususun hakikaten.
Ben karakter olarak
Diğerleri başrol oyuncu. Başrol oyuncusu. Ha estağfurullah.
Hayır, hiç bir küfür ettim bir de.
Evet olmadı, yakışmadı.
Ayrı, ayıp bir şey. Eee, ben daha yani, hani, başrol oyuncuların en yakın arkadaşı gibi.
Evet, niye öyle bir rahatsızlık sana?
Hayır, üstüne yok. Kimisine kötü kadın yapışır.
Masumlar Apartmanı mesela.
Hı hı.
Orada tek akıl hastası olmayan bireye hayat vermiş.
Evet, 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 özeldi, özeldi.
Aslında özel bir rol. O dizi içinde bakıldığında biri çöp karıştırıyor, biri evi kuncikliyor, biri bilmem ne.
Bir şey yapıyor.
Sen düz, düz insan.
Normal, radyosuna giden, gelen
Radyocu karakter yapmışlar bu devirde gerçekten.
filan. Diğer karakterlerle normal ilişkiler kurmaya çalışan filan tatlı bir kızdı.
Şaşırdım.
Adı da Esra'ydı karakterimin.
Aa, nereden, nasıl düşünülmüş bu rol?
Hı hı. Öyle yazılmış, bana denk geldi.
Yakın arkadaş oynadığımda Esra mı olsun dedin adın? Çünkü sen Kimler Geldi Kimler Geçti dizisinde hangi role hayat veriyorsun?
Evet, evet, Esra.
Bu yani sen senaristler böyle mi? Böyle mi yapıyor senaristler?
Hiç çaba göstermiyorlar.
Evet. Bu, bu nasıl bir şey ya bu? Hani yalandan bir isim atın bari.
Belki ben acı <chuckles>
Ya bari bir değişti Ebru yapın. Bir, yani bir iki harf değiştirin bari. Bu nasıl bir tembellik? Koskoca da Ece Öğrenci. Esra demiş geçmiş. Esra'ya Esra demişler dizide.
Ya, o sıcaklığı hissettikleri için bende de, yani benim karakterim Esra'da, yani bendeki Esra'da onu hissediyorlar.
Hangi sıcak?
Oradaki Esra da o karakterde olduğu için iki Esra aslında birbirine örtüşüyor gibi düşün.
Bizi hiç kafamız almıyor bizim izlerken.
<chuckles> Bilmiyorum.
Hiç böyle bağlar kurmuyor. Ben Masumlar Apartmanı'ndaki radyocu Esra mıydı? Kimler Geldi'deki? O karakterin devamı mıydı bu? Aynı isim.
Hayır, değil.
Ha bir de değil.
Değil.
Değil. Hani o orada radyoda kalmıştı, sonra öbür evrene geçmiş gibi değil.
Nasıl kariyer? Serenay neyi canlandırıyor? Serenay'ı mı canlandırıyor peki?
Hayır.
O zaman sen niye hakkını aramadın? Ben benim adımı niye Esra demedim?
Ama işte yani orada nasıl oynadığına bağlı ya biraz.
Nasıl oynadın orada?
Farklı bir Esra ya.
Beğeniyor musun kendini? Nasıl oynadın o, o dizide?
Çok güzel oynadı.
Gerçekten güzel oynuyorsun sen genelde. Ben beğeniyorum garip bir biçimde seni. Bilmiyorum, ben beğeniyorum.
Garip bir biçimde.
Garip bir biçimde beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Ben yakın arkadaşlarımı hep eleştiririm çünkü.
Hı hı.
Genelde hep böyle kötülerim, seni beğeniyorum.